Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce lütfen kanalıma beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve de mümkün olduğunca kadar sonuna kadar izleyelim birbirimizin videosunu. Ya da en az 3 dakika izleyelim arkadaşlar. Ben full izleyenleri full izliyorum. İlk kez gittiklerimi bile komşu olduklarımı 3 dakika izliyorum arkadaşlar. Lütfen birbirimize destek olalım. Hepimizin hedefi aynı diyorum. Burada gördüğünüz gibi normalde bir çoban salatası ya da kaşık salatası tarifi olacak malzemelerimiz var. Ama pırasa hariç. Bunu biz şimdi bugün kendimize değil de tavuklarımıza yapıyoruz arkadaşlar. 15 gün ve sonrası civcivlerimize verebiliriz bunu. Bir hafta ve sonra verdiğimizde ishal olabiliyorlar civcivler hemen biliyorsunuz yeşillikten sonra, ama 15 gün sonra bunlardan rahatça yiyebiliyorlar arkadaşlar. Ve de yeni doğan civcivlere de özel karışımım vardı. Onu da biliyorsunuz bir hafta ve onu her zaman yiyebiliyorlar ilk doğduğundan itibaren. O videomda biliyorsunuzdur özel atom karışımım diye bir videom vardı arkadaşlar. Şimdi size ürünlerimizi tek tek tanıtıyorum. Bakın bu marulumuz, sirkemiz, domates, soğan, yeşil soğan yani, pırasa, salatalık, havuç, maydanoz, kuru soğan, limon. Bunların hepsini arkadaşlar ben buraya doğradım. Hepsinin ayrı ayrı vitamini var arkadaşlar. Biliyorsunuz yeşil soğan, pırasa, sirke, limon, kuru soğan, bunlar zaten doğal antibiyotik dirençlerini güçlendiriyor. Hepsinin ayrı ayrı vitamini var. Havuçtaki vitaminler ayrı, salatalıktakiler ayrı. Hepsi. Burası şu an vitamin ve bir antibiyotik deposu arkadaşlar. Gerçekten gördüğünüz gibi yeşillik. Burada hem bağışıklıkları güçlenecek ve de hastalıklara dirençleri artacak tavuklarımızın. Ayrıca da bol vitamin alacaklar arkadaşlar. Biz ne yiyorsak onlara da verelim lütfen. Ben her zaman diyorum arkadaşlar, küflenmiş, kötü olmuş, çok bayatlamış yiyecekleri vermeyelim. Biz ne yiyorsak tavuklarımıza aynı şeylerden verebiliriz. Daha taze. Onlar da hasta olmaz, daha sağlıklı olur ve bize bunlar yumurta olarak güzelce geri dönüş yapar. Bakın ben şimdi bu karışımları daha önceden doğradım. Hepsinden var. Şimdi 15 gün sonrası ve hani tavuklara veriliyor. Onlara vereceğiz beraber. Bakın nasıl severek yiyecekler. Tabii ben şimdi biraz az hazırladım video çekiyorum diye, ama buna devam edeceğim bu şeylerden, sebzelerden. Hepsinden yeniden tekrar doğrayacağım. Şimdi az sonra bahçeye gidelim bakalım, verelim bunları onlara. Evet arkadaşlar.
Şu anda karışımımızı verdik. ANTİBİYOTİK, atom antibiyotik ve de çoktan yediler bile ben çekerken. Karışık vitamin deposu karışımımızı verdiler. Salatalık, marul, domates, yeşil soğan, pırasa, kuru soğan, sirke, limon hepsinden karıştırdık. Ve şu an bakın bitirdiler bile. Şu an bunlara gerçekten böyle atom bir vitamin deposu ve antibiyotik yemiş oldular. Antibiyotik almış oldular arkadaşlar. Hepsi de yedi. Ben bunu tabi doldurmuştum. Ben çekene kadar hepsini bitirdiler. Bakın karışımımızı. Hatta Niyazi hiç kimseye yedirmek istemiyor. Çok ayıp Niyazi. Ben sana böyle mi öğrettim? Hiç paylaşmayı bilmiyorsun Niyazi. Kızım onlar da yesin. Bakın Niyazi orada hindi yavrusunu kendi çıkardığı için bakın onlara yediriyor. Kendi yemiyor. Hatta bekliyor. Evet, atom karışımımızı yedirdik. Birçok sebzeden ve de limon suyu ve de sirke karışımımız. Bol kattım onlara da arkadaşlar. Biliyorsunuz sirke de dirençlerini güçlendiriyor. Limon da aynı şekilde. Hepsinin ayrı ayrı vitamini var. Ve de hastalıklarına dirençlerini artırıyor. Orpingtonlarımız da, kazımız da hepsi güzelce yediler bakın. Habeşlerimiz. Biraz bunlar zor yiyor çünkü dayak da yiyorlar arada. Büyükler küçükleri biraz şey yapıyor ama ben onların önüne ayrı koyuyorum arkadaşlar. Kabımız bitti bile. Görüyor musunuz? Kavga etmeyin çocuklar. Ben size yine yaparım. Çok sevdiler arkadaşlar. Dediğim gibi her birinin ayrı ayrı şeyi var. Vitamini var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi vitamin karışımımızı da yediler. Gayet enerjikler. Bakın dün akşamdan 2 dolma biber kalmıştı. Onu ben şu kutuya koydum ama alıp buraya getirmiş. Orpington horozumuz dolma biberimizi afiyetle yiyor. Evet. Arkadaşlar bunlar gerçekten bir yönden de çok böyle bir yönden daha işe yarıyorlar. Tamam, etinden yumurtasından faydalanıyoruz ama başka bir videomda daha bahsetmiştim. İsrafı da önlüyorlar arkadaşlar. Bayat ekmeği tavuklarımız olmasa ya da kimi insanların da hani kümesleri, hayvanları, büyükbaş hayvanları, küçükbaş hayvanları da oluyor ama diyelim ki benim bunlar olmasa çöpe gidecek o ekmekler. Yemek artıkları çöpe gidecek. Bakın ben ne artsa dün akşamdan artan ben mesela Bir günlük yapıyorum yemeği. Yarın bir daha başka eşim, çünkü hani 2 gün olunca hiç kimse de istemez. Yani ikinci kez aynı yemeği önüne koymamı istemiyor. Çocuklar da öyle alıştı. Bir günlük akşam yenilen yemekten artanları bunlara veriyorum. Bakın dolma biber artmıştı. 3-4 tane vardı. Bir tane kalmış. Gidip gelip yiyorlar onu. Bakın şimdi hindi vardı başına. Yani bizim yemeklerimizden ne artarsa rahat yiyorlar bunu. Çok tatlı vermemeye çalışıyorum. Tatlı türü zararlı bunlar arkadaşlar, bilginiz olsun. Bütün hayvanlara fazla tatlı yemek vermeyelim. Diğer türlü yiyorlar yani. Bakın hayat mutlu herkes. Vitamin karışımını da yediler. Ondan ben arkadaşlar bunlara bayağı bir yaptım. Orada bir tabak olarak gösterdim ama neredeyse küçük bir leğen yaptım. O şeyden, karışımdan. Ondan arkadaşlar 15 günde bir o domates, biber, yeşil soğan, pırasa, kuru soğan, marul, limon, sirke, unuttum mu bilmiyorum, havuç. Bu karışımdan 15 günde bir yapalım. Tamam, sebzeler, meyveler pahalı gelebilir. Her zaman alınan kendimize göre alabiliriz. O da doğru ama en azından ayda bir kere olsun karışımdan verelim. Arkadaşlar gerçekten çok güçlendiriyor bunları. Bağışıklıklarını güçlendiriyor. Hastalıklara dirençlerini artırıyor. Mesela şu siyah tavuk hasta oldu. Bir vitamin, bir şey sıktım ağzına, antibiyotik. Bir kere sadece. Normalde 5 gün içmesi gerekiyordu ondan 1 litre suya kadar. Hemen toparladı kendini arkadaşlar. Antibiyotikte sıkma sebebim bazen hastalık çok ağır bastırabiliyor ve ölebiliyorlar. Bu verdiğimiz vitaminler de onları güçlendiriyor ve antibiyotik bir kere vermiş oldum sadece. Oysa ki 5 gün içecekti suyun içinde. Yani bu da ne demek oluyor? Dirençlerini artırıyorlar. Doğal antibiyotik yoluyla iyileşiyorlar arkadaşlar. Öbür türlü tabii ki veterinerden aldığımız antibiyotiğin yararı olduğu kadar zararı da oluyor. Bakın arkadaşlar, bunlar horoz galiba. Kavga ediyorlar. Habeşimizle tepeli. Bunların biri horoz arkadaşlar. Çünkü böyle kavga ediyorlarsa. Aferin Habeş kızıma. <laughs> Oğlan mı kız mı bilmiyorum ama gördüğünüz gibi böyle kavga edenler arkadaşlar genelde horoz oluyor. Yanındaki dişiye şey yapıyorlar, yani böyle gösteri yapıyorlar. Şu da dişi demek ki. Şu habeşimiz de arkadaşlar neden mavileri var derseniz onun da videosu çekeceğim. Ağzında yara çıkmıştı bunun. Ne olduğunu bilmiyorum ama mantar mıdır? Pamukçuk gibi hani çocukların ağzında çıkar ya. Ben de ona, benim mavi bir spreyim var arkadaşlar. Veterinerden aldım. Çok etkili ve 4-5 yıldır kullandığım. Ondan ağzına sıktım. O yaranın üstüne, yara kanamıştı ağzının içinde, yiyemiyordu. O spreyimiz E vitamini ve antibiyotik. Hem mikrop kaptırmıyor hem yarayı iyileştiriyor hızlı bir şekilde.
Ondan sıktım. Şu an gayet iyi, yemini yiyor. Onu da çekecektim size yaralı halini ama o kadar panikledim ki hasta olunca çekmeye bile düşünmedim yani. Benim için önemli onların iyileşmesiydi. Hani hasta halini çekip yaralı halini. Bir de sprey sıkıp yürüyen halini çekecektim. Hiç düşünemedim bile çünkü o kadar panikledim. Çok rahatsızdı. Ağzında kocaman yarası vardı Habeşimizin. Bakın bugün üçüncü günü yemiyor. O gün hiç yemiyordu. Öyle düşünüyordu. Ağzını bir açtım baktım ilaç vereyim diye. Kocaman yara. Bakın bugün iyi Allah'ıma çok şükür. Bunu video haline getirebilirdim ama hem sağlığı önemli. Çekmeye de kimse yoktu. Çocuklar dersteydi. Hemen tedavisini uyguladım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Sizin de çok kafanızı yormayayım. Gördüğünüz gibi hepsi iyiler, mutlular. Bu videomun da sonuna geldik.